Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir süredir video çok çekemedim, editleyemedim. Ama artık buradayım. Şöyle şeyler oldu. Benim elimde videolarım vardı aslında. Ama videoları editlemek o kadar zordu ki. Yani bir video vardı ki videonun hem ekran kaydını hem de kendisini editlemem gerekiyordu ve gözüme çok büyüdü ve başaramadım. Ondan sonra başka şeyler falan filan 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 derken ben video çekemedim. Ama artık video çekmezsem e, evimi basacaksınız diye biraz korktum ve dedim ki bir video çekeyim. Evet, bu videoda sizinle birlikte ben Ağustos ayında neler okudum bunlara bakacağız. Bu arada en ama en ev halimdeyim ya, altında pijama var, üstüme tişört geçirdim. Yani bunu yapmayan da YouTuber sanmasın kendini. Ben YouTuber da sanmıyorum kendime. Yani anladınız ama siz benim ne demek istediğimi. Yani kamera karşısına geçerken süslenen de ne bileyim. Neyse, şaka bunlar. Linç gelir sonra. Evet, başlıyoruz. Bu ay ben kaç kitap okudum? on dört kitap okumuşum ben bu ay. Çok iyi bir sayı benim için bu arada. Uzun süredir, hatta çıktığım en yüksek sayı bile olabilir bir ay içerisinde bu. Bu arada benim saçım, başım yani rezalet. Umarım yani bana katlanabilirsiniz bu videoda diye düşünüyorum İnşallah. Birincisi Sen Bana Yasak. Sen Bana Yasak ben beş verdim. Çünkü içerisinde benim en sevdiğim trope bulunuyor. Kendisi de Second Chance trope olur. Bayılırım böyle işte bir sebepten dolayı ayrılmak zorunda kalan ve yıllar sonra da bir araya gelmek zorunda olan e, karakterler beni beni böyle yerden yere vurabilir bu tarz hikayeler. Kitapta e, Step Brother trope var. Çok iyi. Ve bu dostlarımız bir şeyler hissediyorlar kendilerine. Fakat e, daha sonrasında bir şeyler oluyor ve yolları ayrılıyor. Daha sonrasında yıllar sonra tekrar bir şey oluyor ve yolları kesişmek zorunda kalıyor. Daha sonrasında bu ikilinin tekrar bir araya nasıl geldiğini okuyoruz. Çok çok güzeldi. Ben beş verdim. beş verme sebebim tamamen büyük ihtimalle trope'dan dolayıdır ve benim kitaba bağlanmamdan dolayıdır. beş hak eden bir kitap mı diye sorarsanız bunun cevabını asla veremem ama benim için beşlik bir kitaptı. Bir sonraki Emily Henry'den Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Tatilde Tanıştığımız İnsanlara ben galiba dört buçuk verdim. dört de vermiş olabilirim. dört buçuktur ama yani o büyük ihtimalle hatırlamıyorum. Yazmamışım sağa sola. Yani ben nasıl bir kitap sayfası yöneticisiyim hiçbir fikrim yok. Evet. Tatilde Tanıştığımız İnsanlara ben dört buçuk verdim. Bu kitap benim için beş olmadı, olmayacak. Çünkü e, ben ne kadar çabalarsam çabalayayım Fancy Lovers trope'unu sevemiyorum. Üzgünüm arkadaşlar. Kitabın konusu, işlenişi ne kadar her şey güzel olursa olsun beş veremiyorum. E, Addicted'a beş verdim. Addicted'a beş verdim. Çünkü aslında Addicted'ı okuyunca da anlıyorsunuz. Onlar arkadaş değilmiş arkadaşlar. Yani onlar kendilerini arkadaş saymamışlar zaten hiçbir şekilde. Yani bu arkadaşlar kendilerini arkadaş saydıkları bir dönem çok net var yani. Addicted'a da aslında beş vermeyecektim.
Çok nettim bu konuda. Onun da çünkü Friends to Lovers trope'ları beni çok rahat, trope kısmı yani beni çok rahatsız etti. Bilmiyorum ya, ben Friends to Lovers sevemiyorum. Çok rahatsız ediyor beni okumak. O yüzden yani kitap ne kadar beşlik olsa da beş veremiyorum. Etiz'e vermemin sebebi tamamen sonuydu yani. Sonu beni o kadar etkiledi ve ağlattı ki. Dedim ki ya bu, bu kitabın sonu beş, beş hak ediyor, üzgünüm dedim ve beş verdim. dört nokta dokuz da vermek isterdim ama çok cringe bir olay olduğu için yapmadım. Bu kitaba dört buçuk verdim Friends to Lovers olayından tamamen ve bir de şeyinden dolayı aslında. Yani kitabın sonuna kadar bize o ikinci son tatillerinde ne olur, Hindistan tatili miydi? O kadar merak ettiriyorlar ki dedim birini mi öldürdüler abi, onu mu sakladılar da utancından görüşmüyorlar mı falan dedim yani. Hani, hani kardeşim öpüşmüşsünüz yani. Bu, bu muydu yani? Ya daha büyük bir şey bekledim de normal olması gereken bir şey aslında bakıldığında. Okey, hani öpüştükleri için hani arkadaşlıkları zedelenmiştir, ol, olsun bu olsun görüşmüyorlardır. Ama yani daha büyük bir şey beklettin beni ya kitaptan. Emily Henry olmamış kardeşim. Daha fazla konuşmayayım, belki Derya ablanın kulağına falan gider. Bir şey olur yani. Korktum şu an. Atmayın bu kısımları Derya ablaya sakın. O yüzden ben bu kitabı dört buçuk falan verdim. Benim için bu yüzden beş olmadı. Friends Lovers olmasaydı burada. Hani Stranger, Strangers to Lovers olsaydı burada. Yani tanışıp, gerçekten tanışıp e, bir şey hissediyor olsalardı bu kitap benim için beş olurdu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir diğeri de En Güzel Hatam. En Güzel Hatam'ı da ben beş verdim. Çünkü En Güzel Hatam'da da bir nevi Second Chance Trope diyemeyiz, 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 diyemeyiz. Hayır, diyemeyiz. Ama yani şöyle bir durum var. Yıllar sonra tekrar bir araya gelen karakterler var. E, bunu zaten şimdi spoiler olarak e, sayamazsınız. Çünkü bu kitabın yani erkeğin ağzından okuduğunuz ilk bölümden bunu anlıyorsunuz zaten. Veya arkasını okuduğunuzda da bu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Öğretmen asistan ilişkisi var bu iki arkadaşımızın arasında. E, ve çok güzel işlenmiş bence konusu. Yani sadece aralarında olan ilişki de işte ne bileyim e, bunlar tanıştı, asistan oldu falan filandan böyle pat diye aşka yüklenen bir şey değil. Aralarında bir geçmiş de var. E, o geçmiş de çok güzel yansıtılmış bence. Çok güzel işlenmiş. Çok güzel ortaya çıktı. Başlangıcı çok güzeldi. Bu işte kız çocuğu başka biri sanıyordu, ona laf atıyor falan filan derken e, sonra şey çıkıyor falan. Rezillik yani. Ama çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Buna da beş verdim. Dedim bu tarz şoplara bayılıyorum. Aralara yıllar geçsin, bunlar görüşmesin. Benim öyle damarlarımdan böyle bir şeyler giriyor yani. Böyle buradan tüm vücuduma bir enerji saplanıyor ki beni böyle bir yirmi gün falan hayatta tutuyor. Daha sonrasında Dava Hazretleri serisini okudum. Dava Hazretleri serisini tek tek şimdi size biraz inceleyeceğim. Önce seri sıralamamı söyleyeyim. bir Onay, iki Karar, üç de itiraz. Şimdi şöyle başlayalım. Bir dakika. Şimdi itirazdan başlıyorum. Ben itirazı dört buçuk verdim. İtiraza ben neden dört buçuk verdim? Çünkü benim için tam değildi. Tam olmasının olmamasının sebebi iki karakteri de ben e, biraz e, aptal buldum. Şöyle nasıl aptal buldum? Hemen anlatıyorum. Erkek karakter ne yediği ne içtiği belirsiz. Ne istediği belirsiz. Ne, yapma, ne yapmak istediğini bilmiyor. Kimi istediğini bilmiyor.
Ne yaptığını bilmiyor. Adam akıllı adam olamamış. Gelmiş burada e, bir karakter olmuş sonra bizim gözümüzden. Sakin olmaya çalışıyorum. Evet, kız karakterimiz de okumuş etmiş. O kadar e, bir yerlere gelmiş. Çok güzel işte avukatlık mı yapıyor, ne yapıyor tam da hatırlamıyorum. Savcı mıydı neydi bu? Onu yapıyor, ediyor, ed ediyor. Ama bir adam için ay, gururunu ayaklar altına alıyor. Enayi. Burama ne oldu? Bir şey bana alerji yaptı dostlarım. Ne olacak şimdi? Bakın videonun başında böyle bir şey yoktu benim. Benim bir tadım tuzum kaçtı. Ben böyle konuşacağım bu saatten sonra. Evet arkadaşlar. <laughs> Göremiyorum ki göz bende. Ha. Aa, okey tamam oldu. Şimdi erkek karakterimiz zaten ilk bölümden başlayan bir e, ilişkisi var ve hamile kalıyor kız ve çocuk okumaya gidiyor. Kızı orada bırakıp. Daha sonrasında hani kız bir yara aldatıyor bu. Aldatmadığını iddia etmesin boşuna, aldatıyor. Sonra diyor ki kızla anlaşma yapıyorlar. Başka birileriyle görüşebilelim. Öyle öyle bu çocuk hiçbir zaman kasabaya geri dönmüyor. Ama sorsan hala kızı seviyor. Böyle kız da yıllar sonra evlenmek istediğini söylüyor. Aynı zamanda bizim ana baş kız karakterimiz de bununla fingir diyor sürekli. Ve işte gel diyor bu işte diğer işte anasının çocuğunun anasının düğününü basalım diyor. Fingir dediği kızı alıyor götürüyor. Bu enayi de gidiyor. Ve bunlar böyle düğüne gidiyorlar. Düğünü dağıtmaya gidiyorlar falan derken tabii düğün. Bu arada benim dizimi ben vurdum ve benim dizim mutasyona uğradı. Dizimi nasıl göstereceğim size acaba? Aha. Ha bakın. Dizim mutasyona uğradı arkadaşlar. Biraz oradan ışıklı ışıklı görünmüş olabilir ama korkunç görünüyor. Siyah yani, utanmasa siyahlaşacakmış. Konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Konumuz itiraz. Kitabın akışı çok güzeldi. Beni eğlendirdi kitap. Bunda bir sıkıntı yok ama karakterlere olduğum sinirden herkes erkek karakterine sinir olmuş. Ben salak enayi kızımıza da sinir oldum. Yani mal mısın niye gidiyorsun yani derler adama. Otur oturduğun yerde derler adama. Yani neyse. O yüzden ben ay vallahi çok sinirlendim ya. Evet yani ikisi de bana saçma sapan bir karakterler gibi geldi. Sinirlendim. O yüzden dört buçuk verdim bu kitaba ben. Allah Allah ya. Yukarıdan da Z H K yazıyor bana. Bakmak istiyorum, karım o çünkü benim ama videoyu da kapatamam. Neyse, ikinci kitabım da Onay. Ben buna beş verdim. Ben buna nasıl beş verdim bunu da bilmiyorum. Ben biliyorsunuz Pregnancy Trope, Friends Lovers Trope sevmem. Çocuk olan hiçbir kitap sevmem. Fakat bu kitap, bu kitap öyle güzel işlenmiş, öyle tatlı işlenmiş ki yani demek ki hani Pregnancy Trope sevmiyormuşum ama erkek karakterin çocuklarla bağ kurması olayını da çok seviyormuşum. Bunu fark ettim. Yani böyle çocukların zaman geçtikçe Jake karakterini babaları olarak görmeleri beni çok etkiledi. O Jake'e çok alışmaları beni çok etkiledi. Hele ki o yüzü somurtuk e, kızımız mı çocuğumuz muydu? Ben cinsiyetleri hep karıştırdım o kitabı okurken bu arada. Neydi? Neydi la?
Rory miydi? Kimdi? Hatırlamıyorum. O böyle sonra Jake'e falan bayağı alıştı etti falan filan ya. Çok tatlıydı. Çok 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 tatlıydı. O yüzden bu kitaba beşte beş verdim. Gerçekten beş karakterin şakırdadak hak eden bir karakter. Bir hikaye olmuş. Çok güzel olmuş. Muazzam olmuş. Harika olmuş. Bayıldım. Bayıldım. Üçüncüsü de Karar. Ben Karar'a da bu arada beş puan verdim. Karar'a neden beş puan verdim? Çünkü benim ben ilk kitabı okuduğumdan beri en sevdiğim karakter e, Bra- Bryant'tı. Brent'ti. Brent'ti. Ben neden bu çocuğun ismini karıştırdım? Bryant kim? Bryant diye bir isim mi var öncelikle? Brent'ti. Brent değil mi? Evet, Brent'ti. <laughs> Evet, Brent karakterini ben okuduğum ilk kitaptan beri en sevdiğim karakterdi. O yüzden bu kitabı çok seveceğime emindim. Kitabın olay dizisine baktığımızda aslında yani çok da güzel miydi? Hayır. E, ama e, şöyle ki ben sevdim. Aktı gitti kısacık bir şey zaten. E, Brent karakteri taşıdı bence kitabı. Ve kız karakter, yani kız karakterini sorsan ismini bile hatırlamam. Kız karakterin görünüşünü bile hatırlamam. Kız karakterin davranışlarını bile hatırlamam. Çünkü kız karakter bana kendini o kadar bağlandırtıramadı ki bu kitapta. O kadar kız karakter ön planda değil ve o kadar kız karaktere bağlanamıyordunuz ki kız karakter yokmuş gibi. Yani bu kız, bu adam self love yaşamış gibi hissettim ben kendi kendime birazcık. Ama yine de beş verdim çünkü Brent. Ve daha sonrasında Adeline'ın peşinde. Ben Adeline'ın peşine üç yetmiş beş verdim. üç buçuk üç yetmiş beş arasında bir yerde yani benim için bu kitap. Şöyle bu kitap aslında eğlenceli başladı. Şöyle eğlenceli başladı. Eğlenceli demekten kastım da şu. Kitapta, kitabın içinde bir gizem var. Bir erkek var ve hani kızı takip ediyor. Mektup falan gönderiyor. Gül bırakıyor. Onu yapıyor. Bunu yapıyor ve siz hani şey düşünüyorsunuz. Aa, ne zaman gelecek? Ne olacak? Gelince ne olacak? Ne yapacak? Bunun merakında olduğumuzdan dolayı ilk kısmı beni böyle sürükleyerek takır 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 gitti. Daha sonrasında erkek karakterimiz geldiğinden sonra ilişki birazcık garipleşmeye başladı ve ilişki bazen bir ara çok saçma bir yere gitti. Hani şeye gitti böyle. Fake dating muhabbeti falan yaptılar ve hani nasıl yani hani senin stalker'ın bu ne demek fake dating falan filan hani beni biraz garipleştirdi. Hani kız karakterimiz zaten ne istediğini bilmiyordu. Zaten başka başta e, Dabkon olduğu da söyleniliyor. E, o kısım hakkında çok bir şey konuşmak istemiyorum bu yüzden. E, trigger warningler verilmiş. Kaldırabilen okumalı. Yani trigger warninglerine bakıp alınmalı diye düşünüyorum. Ben genel olarak olay akışından ve olay örgüsünden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bu ortalara doğrudaki o kısımda dediğim gibi fake dating muhabbetinin döndüğü e, kısım bana olayların saçmalandığı gibi geldi ve hani bir de şöyle oldu. Hani bir durum var, bir olay var. Ve hani o olayın üzerinden e, gidilmiyormuş gibi hissettim. Yani ki erkek karakterin ağzından sadece birilerinin nasıl öldürüldüğünü okuyoruz ve hani olay ilerlemiyor erkeğin ağzından benim gözümde. Bu yüzden biraz e, akmadı ortaları ama sonlara doğru yine heyecanlandım, meraklandırdı. Yani başı ve sonu güzeldi, yani heyecanlıydı ama ortaları e, beni çok sarmadı. O yüzden üç yetmiş beş verdim. Ama sonunu merak ettirdi yani ikinci kitabını da net okuyacağım. Bir yaz boyunca. Bu kitap beşte beş şak diye şaktım. Böyle şaktım. Ay, iyi misin? Böyle beşi lak diye yapıştırdım bu kitaba. O kadar iyi bir kitaptı ki. Yani bakın. Ee, tamam bir şey olmuş.
Bir şey olmuş. <gasps> Neyse tamam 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Evet neyse devam edelim. Karakterimize, erkek karakterimize başta çok sinir oldum. Ve sinir olduğumu herkese söyledim ve bunu söylediğim herkese bana sinir oldu. Ama yani bir barzoydu, bir dağ ayısıydı. Yani beni çok sinirlendirdi. İşte işte orası senin evin değil, işte burası bizim falan. Ya derler adama. Kızın elinde tapusu var yani sen neyin tribindesin? Yani bu tarz e, olaylar beni biraz sinirlendirir. E, çok fazla kızın üstüne gitti. Sonra hatasının farkında zaten vardı. Onda bir sıkıntı yok. Sonra çok güzelleşti kitap. Başta hani şey diyordum hani ben buna beş veremem falan filan ama sonra erkek karakterimiz bir dövüştü, bir dövüştü, bir tatlılaştı, bir hoş oldu, bir oldu. Ay inşallah arkadaki pervane sesi size gelmiyor sabahtan beri. <gasps> Oo. Şey diyeyim mi? Geldiyse de siz büyük ihtimalle anlamadınız ve şu an o sessizlikten anlayacaksınız. Kusura bakmayın. <gasps> Eyvah ya, neyse arkadaşlar. Çok güzeldi. Kız karakterin gelişimi, erkek karakterin e, gelişimi çok diyebiliriz. Bilmiyorum, erkek karakterin hani böyle çok aman aman bir değişimi yok. Yani erkek karakter ben düşünmüyorum ki kız ona gel benimle deseydi gelmezdi diye düşünüyorum. Ama kız karakter kaldı. Hani o yüzden ama yine de beş. beş beş. Çok çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Alın okuyun, canımı sıkmayın yani. Evet, daha sonrasında biz Doğa e, Şarlayan Doruk e, Kaplan Kütük'le e, şeye başladık. Biz Narnia Günlükleri serisine başladık. E, bu ilk kitabı Büyücünün Yeğeni ve ikinci kitabı Aslan Cadı ve Dolabı okuduk. Üst üste okursak sıkılacağımızın ben de farkındaydım. O yüzden dedim ki ara verelim ve e, ilk iki kitabı okuduk. Devam ederiz yine bir ara. Bu ilk kitabı okuduk. İlk kitaba ben dört, dört buçuk ikisinden birini, ikinci kitaba da beş vermiş olmam lazım. Çünkü ikinci kitap gerçekten filmin birebir aynısıydı ve ben Narnia Günlükleri filmine aşığım. Çok güzeldi, çok sevdim. Beni ağlattı hatta bir yerde ya. Beni bir yerde ağlattı bu kitap, şaka gibiydi. Yani çocuk kitabı beni nasıl ağlatabilir? Yani neyse. Büyücünün Yeğeni de çok güzeldi. Ee, neydi bunların isimleri ya? Polly ve Diggory. Evet. Polly ve Diggory'yi aşırı sevdim. Sona doğru böyle bir chills oldu. O son cümleler beni çok etkiliyor. Hep bir hikaye anlatılır gibi yazıldığı için. Çok çok etkilemişti beni. Hani direkt ikinci kitaba atıf vardı. Çok çok güzeldi. Yani gerçekten canım seri ya. Çok güzel gidiyor. Çok çok güzel film serisi. Kitapları da gerçekten çok çok güzel gidiyor. Arkadaşlar merhaba. Ben Addicted kitabından bahsetmeyi unutmuşum. P D F diye unutmuşum onu eklemeyi. Kusura bakmayın. Hemen buraya ekliyorum. Videonun arasına bunu sıkıştıracağım. Addicted okudum. Addicted'ın ilk kitabını okudum. Addicted to You okudum. Ben kitabın sonuna kadar e, kitaba beş vermeyi asla düşünmüyordum. Çünkü e, Fancy Lovers Trope vardı ve sevmiyorum. Asla sevmiyorum biliyorsunuz. Bahsettiğim videonun başında da. O yüzden asla düşünmüyordum ben ona beş vermeyi. Ama sonra o kadar güzel bitti ki ben ona kesinlikle beş verdim. Ve bana bu seriyi başlatan İrem, onun alnından öpüyorum. Çünkü ben bu serinin şu an hani bu videoyu çekene kadar ikincisini de okudum. Eylül ayının ilk başında. Ve ikincisi de çok güzeldi. Ee, ona daha düşük bir puan verdim. Ama ara bir geçiş kitabı diye, ama çok güzel bir kitaptı yine. Çok sevdim onu da. Evet, bunu da böyle araya sıkıştırdım dedim. Kusura bakmayın. Hiç de sevmem videoda böyle yapanları ama yani çok üzüldüm. Çok mutsuzum şu an.
Evet, daha sonrasında biz İrem, Doğa ve ben e, Percy Jackson'a başladık. Percy Jackson'a aslında ben durdum çünkü şöyle oldu. Ben ablamlara falan kalmaya gittim ve sonra hani şey oldu böyle. Ben bir seriyi, fantastik seri olursa özellikle alıp üst üste okuyamıyorum. Hani bu benim en sevdiğim seri Bana Dokunma serisidir ama ben Bana Dokunmayı bile alıp üst üste altı kitabını okuyabileceğimi şu an düşünmüyorum. Çünkü gitmiyor. E, çünkü yoruyor, kafa yoruyor birazcık. O yüzden Percy Jackson'da benim kafamı yoracağını biliyordum. Ben ne kadar maratona katılmış olsam da İrem'i aradım ve usulca dedim ki aşkım ben devam edemiyorum. Hani ben ara vereyim, siz devam edin. Ve sonra onlar da ara verdi. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Benim yüzümden değil bu arada. Onlar da ara vermek istedi ve verdiler. Şimdi ilk kitaba ben dört mü verdim? dört buçuk mu verdim? Ne verdim? Çok güzeldi. Çok güzel bir giriş kitabıydı. Percy'nin sarkazmı çok iyiydi. Yani o kadar e, komik, o kadar makara bir çocuk yani beni kahkaha attırdı. Yani on iki yaşındaki bir çocuk beni kahkaha attırdı. Bunun yazarı da altmış yaşında mı seksen yaşında mı neydi? Helal olsun, çok iyi düşünmüş bu şakaları. Çok güzel bir kitaptı. Çok eğlenceli bir kitaptı. Gerçekten çok eğlenceli bir kitaptı. beş veremedim. Gönlümde beş olmadı. O yüzden beş veremedim. Belki de bir giriş kitabı olduğundan beş veremedim ama çok güzel bir giriş kitabıydı gerçekten. Ben ya hiçbir zaman öyle bir şey olmayacakmış ama Poseidon'un bir tık daha sahip çıkmasını beklerdim yani. Bir tık daha böyle bir hoş lan o benim oğlum triplerine falan girmesini çok isterdim ama böyle bir tribe hiç girmiyor. Girmeyecekti galiba, bilmiyorum. İrem bana o tarz bir şey söylemedi. Yeterli değil mi ilk kitapta yaptığı dedi. İlk kitapta yaptığı beni asla tatmin etmedi. Yani max buysa yazıklar olsun dedim öncelikle. Ama çok güzeldi. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ya bunlar çocuk kitabı sayılmamalı ya. Bu, bu çocuk kitabı olamaz mesela, anladın mı ya? Bu, bu nasıl çocuk kitabı ya? Bu çocuk kitabı olamaz ya. Bu bildiğin yetişkin kitabı, çok eğlenceli ya. Çok muazzam, muazzam kitap ya. Bu seriye başlayın kesinlikle. Serinin ikinci kitabı. Serinin ikinci kitabına beş verdim. Çünkü çok eğlenceli geldi bana nedense. Ama Kıvırcık'ın çok olmaması kitabın içerisinde beni biraz üzdü. Ben Kıvırcık'ı çok seviyorum çünkü. Ama bu yine de kitaba beş vermemi engellemedi. Çünkü kitap çok güzeldi. Hele ki burada bu kitaptaki Annabeth'in dönüş sahnesine çığlık attım. Gerçekten bir çığlık attım. Yani gördüm aa falan filan yaptım. Öyle çok heyecanlandım çünkü yani Annabeth çok kraliçe bir şeydir. Ve biz e, İrem, ben ve Doğa arasında bir e, olay sergiledik. İrem Percy, e, Doğa Kıvırcık ve ben Annabeth oldum. Böyle bir e, üçleme yaptık. Çok iyi. Çok iyi. Bu kitaba beşte beş çaktım. Ve canım Sudem'in çiçeği, yaban çiçeği. Bu kitap canım Ren'den çıktı. Kitap güzeldi. Gerçekten güzeldi. Ama kitapla ilgili söylemek istediğim bir şeyler var. Ben kitaba dört puan verdim bu arada. Kitaptaki erkek karakterlerin ikisi de çok iyiydi. Ama I'm Screaming and Fighting diyerekten Tayer dedim ben. Ama yani bu arada hani Caleb da no bir karakter değil. Kesinlikle harika bir karakter. Yani önüme gelse seçebileceğim bir karakter kesinlikle Caleb. Ama bir ana kuzusu olmasaydı keşke. Ana kuzusu olmasaydı derdim ki ayıp ettin kızım, Tayer'i seçmeyecektin derim. Ama Tayer'i iyi ki de seçti. E, we love hot dads diyoruz. We love dilfs diyoruz arkadaşlar. O yüzden e, doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle o bölüm geçişleri çok hızlıydı. Mesela Annesiyle bir yerde mesela cupcake yapıyorlar. Zaten sürekli cupcake, cup, cupcake yapıyorlar. Durmuyorlar cupcake yapmaktan. Kim yiyor bu kadar cupcake'i asla bilmiyorum. Ee, sürekli cupcake yapıyorlar ve hani mesela annesiyle dümdüz konuşuyorlar ve hani biz sanıyoruz ki oha bir şey olacak ya. Önemli bir şey konuşacaklar. Hani ya da bir şey olacak. Hani bu konuşmalarından bir sonraki bölümde veya birkaç bölüm sonra önemli bir şey bulmamız gerekiyor diyoruz ve hiçbir şey olmuyor. O sadece dümdüz sohbet ediyorlar ve bir sonraki bölümde birkaç bölüm sonrasına gidiyor. İşte kız çocuğun evine gitmiş orada falan. Hani e ne oldu yani neden oldu bu olaylar falan diyerekten yani şey aslında bölüm geçişleri çok hızlıydı benim gözümde. Bir de olaylar çok yüzeysel geçmişti. Yani kitabın can alıcı bir noktası var ki o can alıcı noktası ki ben her şeye ağlayan biri olarak asla beni ağlatmadı. Yani çok yüzeysel geçmişti ama ağlayan da çok fazla insan vardı. Dediğim gibi ben ama git artık. Olay çok yüzeysel geçtiği için ben bir tık okey olamadım. Ama kitap dörtte dörttü çünkü çok akıcıydı, çok sürükleyiciydi, çok eğle... Aa! Git! Belki de ben sonunu biliyorum diye de ağlamamış olabilirim bu arada. Sude İlter sağ olsun bana her şeyi söylediği için. Ee, ben her şeyi bildiğimden, gelecek olan her şeye çok hazırlıklı olduğumdan, kafamda kurduğumdan, bir de hani bazı şeylerin nasıl olacağını da bil, kafamda hani tahmin ettiğimden ve bunu sorduğumda evet cevabını aldığımdan dolayı ben kafamda bu senaryoyu kurdum zaten. Ama büyük ihtimalle hiç bilmeseydim zırıl zırıl ağlardım diye düşünüyorum. İkinci kitabı sabırsızlıkla bekliyorum. Büşra alo ey! Lütfen çok serisinden çevirirsen bu kitabın ikincisine çok sevineceğim. Çünkü ikinci kitabı çok merak ediyorum. Söyleyemem, full spoiler olur ama ikinci kitabı aşırı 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 ama aşırı aşırı merak ediyorum. Lütfen artık gelsin. Sinirliyim. Camı kapatırsam çok sıcak. Şunu açarsam size rahatsız olacak. Yani umarım arkadan çok ses olmamıştır. Yani umarım beni duyabilirsiniz. O olur bu olur. Şu olur ne olur ya. <laughs> Neyse ben artık bu videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.